Bursa'nın yeniden Yeşil Bursa olarak anılması için Bursa Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. Kente yeni yeşil alanlar kazandıran Büyükşehir Belediyesi, Demirtaş Kırantepe Çamlık Parkı'nı hizmete açtı.
Yeşil Bursa diyorlar değil mi? Her belediye başkanı, her şehirde yaşayan herkes ister ki bizim şehrimize yeşil olsun. Ama Bursa yeşille özdeşleşmiş bir şehir. Üç buçuk milyon nüfuslara yaklaştık ama yeşil kimliğimizden biraz uzaklaştık. Evet, biz Bursa'yı tekrar o yeşil kimliğine ulaştırmak için tabir yerindeyse ant içmişiz.
Demirtaş Kırantepe Çamlık Parkı'nın açılış töreninde açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, parkın özelliklerine değindi ve Bursalılara seslendi.
Kırantepe yaklaşık elli beş dönüm, ilave piknik alanları ile halka hazır. Üst kısmında araç otoparkımız, yine içinde çeşmesiyle, güvenliğiyle, güvenlik kesinlikle olacak. Belediyenin değil, her biri sizin, sizin malınız. O yüzden bunlara sahip çıkmak, güvenliklerimiz olacak ama aynı özenle, güvenle korumak sizlerin de gö- görevi.
Başkan Aktaş aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne kentsel dönüşüm tepkisi gösterdi.
Siz hiç duydunuz mu kentsel dönüşüm yapan veya konuşan bir Cumhuriyet Halk Partili belediye? Nilüfer'e gidin, Mudanya'ya gidin, Gemlik'e gidin. Acaba kaç tane kentsel dönüşüm yapmışlar? Ben size söyleyeyim, sıfır sıfır. Araba Yatağı, Ulus, Değirmenönü, Karapınar, Yiğitler, yetmiş beşinci yıl. Mevlana da vardı, o Yıldırım. Ben sadece büyükşehir olanları yazıyorum. Büyükşehir konuşuyor, Osman Gazi konuşuyor, Yıldırım kentsel dönüşümü konuşuyor. Yeterli mi? Asla değil. Bakın bu dönemde tam yüz bin konutun dönüşümünü sağlayacağız. Demirtaş'ta da konutlar var bunların içerisinde. on altı bin tane yeni sosyal konut yapacağız.